Aydın'da cerahat akıyor. Yani pislik, irin akmaya başladı. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı ile ilgili iddiaları daha önce burada gündeme getirmiştim. Bu kişinin kurduğu bazı, yani kumpas demeyeyim de bazı icraatları çok tartışılıyordu. Gazeteci Durmuş Tuna var. Daha önce Özlem Çerçioğlu ile beraber hareket ediyordu ve onunla bir takım işte basın üzerinden operasyonlara imza atmıştı. Bu da Aydın'da çok iyi biliniyordu. Beraber fotoğrafları da var. O Durmuş Tuna bir takım ifşalarda bulundu Özlem Çerçioğlu'yla arası bozulduktan sonra. Onunla birlikte çevirdikleri bazı işleri deşifre etti. Şimdi bir Özlem Çerçioğlu'nun kurduğu belirtilen, iddia edilen kumpaslarla ilgili yeni bir ifşa daha geldi. Bu da işte bir takım kitaplar yazan gazeteci yazar Ergün Poyraz'dan geldi. Ergün Poyraz bugün sosyal medyasında yayınladığı, Facebook'ta yayınladığı açıklamayla Özlem Çerçioğlu'nun kendisine Kuşadası'nda belediye başkanlığı yapan iki dönemdir avukat Ömer Günel'le ilgili, ondan sonra CHP lideri Özgür Özel'le ilgili, CHP Aydın Milletvekili Bülent Tezcan'la ilgili ve birçok isimle ilgili paylaşımlar yapmasını, karalama paylaşımlarına imza atmasını istediğini söyledi. Çünkü işte eşi ve kızı burada çalışıyormuş Ergün Poyraz'ın, bu yüzden kendisinden bir takım ricalarda bulunuyormuş. Hatta işte Ömer Günel'le ilgili İsa'nın Çocukları isimli kitabınla ilgili Özlem Çerçioğlu'nun kendisinden istediğini, Ömer Günel'le ilgili bir takım belge ve bilgiler vererek onunla ilgili paylaşımlar yapmasını istediğini belirtiyor. Ayrıca Özlem Çerçioğlu biliyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu'cudur. İşte Özgür Özel'le ilgili de kendisinin bir takım paylaşımlar yapmasını istediğini söylüyor. Bunları ifşa ediyor. Ya irin akmıştır artık. Tamam, Özlem Çerçioğlu topuklu Efe falan dendi. Belirli bir şey yaptı. Aydın'da CHP'nin gelişmesi için Özlem Çerçioğlu da önemli bir figür oldu ama maalesef Özlem Çerçioğlu'nun belediye başkanlığı tarzı ve yaptığı bu işler artık yani o kadar çok deşifre oldu ki yani insan içi almıyor ya bakınca manzaraya. Yani hizmet yapacaksanız yaparsınız. Bu kadar oyun, bu kadar şey, yani söylenenler doğruysa gerçekten inanılacak gibi değil. Bir belediye başkanı düşünün, işte başka belediye başkanları ile ilgili insanlardan olumsuz yayın yapmasını istiyor, kitap yazmasını istiyor, yok genel başkanı ile ilgili paylaşımlar yapmasını istiyor. Zaten 4 dönemdir bu kadın belediye başkanı. Ya artık yeni isimlere ihtiyaç var. Bilmiyorum yani hakikaten inanılacak gibi değil ya. Bu iddialar doğruysa böyle bir siyaset inanılır gibi değil Aydın gibi bir yerde. Bunu da belirtmiş olalım.